Değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler hazırlık, yazılı hazırlık ikinci dersteyiz. İlk sorumuza bakıyoruz. Diyor ki A B C noktaları doğrusal. Doğrusal demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani dümdüz. Yani oradaki açılar yüz seksen derece. Mesela bakın kolum doğrusal. Buradaki açı ne demektir bu? yüz seksen derece. Mesela şöyle çizdim. Bu doğrusalsa bunun üzerindeki şu açı kaç derecedir? yüz seksen.
Yüz seksen.
Size soruda doğrusal diyorsa bunu anlatmaya çalışıyordur. Arkadaşlar yani şurası düz bir çizgiymiş. Bunu anlatıyor bize. A B E ve D B C tümler açılardır. Dikkat. A B E. A B E ile D B C. Yani buna A dersem, buna B dersem, bunların toplamı A artı B ne olacakmış? doksan derece mi?
Doksan.
Bakın soru bize bunu vermiş. Buna göre A B D açımız da yüz on olduğuna göre E B F. E B F açımız kaç derecedir? Bulun bakalım.
Hocam ben anlayamadım.
Soru işaretli yeri soruyor. Daha soruyu çözmedim Burak. Siz bir soruyu bulmaya çalışın. Bakalım kimler bulabiliyor.
Oku soruyu.
Evet, hadi bakalım.
Hocam chat herkese açık da.
Kapatalım.
Bakmayın.
Arkadaşlar şekle bakarak doksan demeyin. doksan olmayabilir. Yani illa doksan olacak diye bir şey yok. Birisi doksan diye bir tane attı. Herkes doksan atıyor ama şekle bakarak aldanmayın. doksan olmayabilir. Soruda bir şey daha vermiş. Onu da
Hocam A artı B nasıl doksan oluyor?
tümler açı demiş çünkü. A B E ile D B C. Ama bakın soruda bir şey var. Onu bilerek ben yazmadım. Sizin görmenizi istiyorum.
Hocam attım, oldu mu? Doğru mu?
Bakın D B C açısıyla C B F açısı birbirine eşitmiş.
Ha, oldu o zaman zaten değil mi? Evet, doksan yapanlar doğru yaptı. Şimdi arkadaşlar ne demek? D B C açısıyla D B C açımıza bakalım. D B C açımız B demiştik. Bununla C B F açımız eşitmiş. O zaman burası da B kadar mıdır? Değil mi? Dikkat. Bakın
Hocam yine dondu.
A var, B var, bir de soru işareti var. Arkadaşlar A artı B artı, bakın doğrusal olduğu için artı soru işareti yüz seksen derece mi? yüz seksen. Peki biz buradaki bilgiden A artı B'nin kaç olduğunu biliyoruz? doksan. E doksanla neyi toplarsak yüz seksen olur? doksan. Demek ki soru işareti kaçmış? doksan. Okey. Ama bunu soruda verilenlerle yaptık. Bazı arkadaşlar gibi aa orası gibi duruyor deyip doksan demedik. Dikkat. Devam edelim ikinci sorumuzla. Diyor ki açıyı sembolle gösterin ve okunuşunu yazın. Nasıl gösteririz açıyı? Bu bir ne açısıdır?
A K L açısı.
A, K, L veya L, K, A veya
Tam tersi.
A açısı.
Veya K.
Evet. Arkadaşlar okunuşu nedir? A, L,
A K L açısı.
L, K, A veya K açısı.
A K A K L L K A K.
Veya K açısı.
K açısı da diyebiliriz. Bunu artık herkes biliyor.
Hocam.
Evet, ilkinin tümleri kaçtır? A'nın tümleri söyleyin.
On beş.
on beş,
On beş.
Kırk beş.
Beş.
kırk beş, üçüncününki,
Beş.
Yirmi.
yirmi.
Yedi.
dördüncününki
Seksen.
Seksen. Seksen.
çok kolay oldu değil mi? Gayet basit.
Evet hocam, doksandan on çıkarmamıza bile gerek yok.
Aynen. Geçiyorum burayı da. Dördüncü sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Kağıtta verilen açılardan kaç tanesi dar açıdır? Kaç tanesi dar açıdır? Arkadaşlar şu bir kere dik açı. Bu geniş açı. Dik.
Evet hocam, köşelerden gidiyor çünkü.
Bu dar açı. Bu dar açı. Bu dar,
iki, üç.
dik açı.
Bu geniş açı.
Dar açı.
Bu dar açı.
Dört.
Geniş açı.
Hocam dört tane var.
Dört tanesi neymiş? Darmış. Tamam.
Tamam hocam.
Peki. Evet, sohbeti boş kullanmıyoruz değil mi? Evet, güzel. Beşinci soruya bakıyorum efendim. İfadeleri çizerek gösterelim. Hemen çizelim ya de. A B'yi şöyle çizeyim.
Doğru.
Bu A B ise o zaman C D de böyle mi olacak? Değil mi? Birbirlerine ne oldular?
Paralel.
Burada A B böyle ise, A B doğru parçası böyle ise C D de nasıl olacak?
Dik.
Bunu dik kesti. Tamam. Peki bu ne? A B neyi bu?
Işını.
Üçüne.
Evet. O yüzden A'yı böyle noktalı yapacağım. B'yi ise anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet anlaştık hocam.
Güzel. Güzel. Peki bu ne olacak? A B neyi? Doğru.
Işını.
Doğru parçası, doğru parçası.
A B doğru parçası Ayza. O zaman A.
Hocam pardon ben yukarıdakini okudum.
Evet. Anlaştık mı? Zehra, Elif, Burak.
Evet hocam. Hocam bakın.
Güzel olmuş Şura. Yoda. Us
Evet hocam ben çizdim.
Evet.
Hocam o bir yere koyup çizmişti.
Arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Yedinci soruyu önce yapalım. B açısını istiyorum. Çok basit. Yedinci soru B açısı.
Aa, anladım.
Eymen Emir, bu soruya cevap vermiyorum. Evet. B açısını ilk kim gönderiyor bakalım? Zehra. B açısını öyle mi buluyorduk? Aferin Sait.
Hocam ya.
Murat Talha, Ali Demir, dikkat, dikkat. Bakın beni anlamamışsınız. Elif Serra, dikkat.
Hocam atıyorum bakın.
Ha.
Yanlış yapıyorsunuz Meets'tekiler. Elanur, dikkat.
Evet.
Evet, sadece Filiz yaptı.
Doğru mu hocam?
Filiz Karslı.
Doğru mu öğretmenim?
Eymen dikkat. Arkadaşlar B açısı nasıl?
Attım hocam.
B açısı, aferin Ceren.
Geniş.
Nasıl bir açı? B?
Hocam benimki doğru mu?
Arkadaşlar şimdi çözeceğiz. B açısı nasıl bir açı?
Geniş.
Dış açı.
Bir dış açı. Üçte bir dış açı kendine komşu olmayan. Arkadaşlar zaten Filiz Karslı yaptı deyince atmanıza gerek yok artık. O zaten gönderdi. Herkes gördü onun attığını. Mits'tekiler atmayın. Dağıtma Mits'tekiler. Zaten cevap ortaya çıktı. Evet Merve Nur. Ne yapıyorduk? Bu kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı oluyordu. Bu doksansa doksan artı kırk dokuzdan bu dış açı ne olur? yüz
yüz otuz dokuz.
Veya burası
Aa hocam doğruymuş.
Burası doksan, burası dokuz, buraya kaç kalır?
Yapmışım.
kırk bir kalır. kırk bir seksene tamamlar.
Bir.
yüz otuz dokuz. Böyle de bulabilirdiniz.
Hocam benimki doğruymuş.
Evet. Pekala devam ediyoruz. Evet, ilk şeklimizin adı ne?
Üçgen.
Üçgen.
Evet, üçgen. Kaç tane iç açısı var?
Üç.
Üç.
Kaç kenarı var?
Üç.
Üç.
Kaç köşesi var?
Üç.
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 Kaça gidiyorsun?
Dört, beş.
Dört.
Hayır. Şimdi gaza geldiniz ya her şeye üç diyorsunuz. Kaça gidiyorsun? Üç. Ne?
Üç.
Evet. Arkadaşlar bu kaçgen?
Dörtgen. Dörtgen. İç açı sayısı dört.
Dört.
Kenar sayısı dört. Köşe sayısı da dört. Hepsi dört.
Dört, dört, dört.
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 Kaç?
Beşgen.
Beş.
Beşgen.
Beş.
Beş, beş, beş.
Beş. Beş. Beş, beş, beş.
Hocam bu soru çok zor.
Otuz eşek.
Çok zor hocam.
Hocam ne çiziyorsunuz?
Bu kaçgen? Çizdiğim kaçgen.
E hocam köşesini yapmadınız ki.
O çokgen değil hocam.
Olmadı ki.
Hocam o çokgen değil.
Çokgen olmadı hocam, tamamlamadınız.
O çokgen değil hocam.
Çokgen olması için ne olması lazım?
Kapalı olması gerekiyor.
Kapalı olması lazım.
Kapalı. Açık olursa, açık olursa çokgen olmaz.
Köşesinin kapalı olması lazım.
Kapalı olması lazım. Elif Emine. Evet.
Evet hocam.
Kapalı olması lazım. Devam edelim. Aşağıda verilen üçgen çeşitleri. Arkadaşlar önce açı bulalım. altmış yetmiş daha kaç eder?
Ee,
Yüz otuz.
O zaman
yüz otuz, yüz otuz.
elli. Arkadaşlar tüm açıları farklıysa nasıl üçgen olur?
Evet.
Çeşit kenar.
Aferin. Çeşit
Kenar.
Bu kırk.
Dik kenar.
Burası yirmi, burası yüz.
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Hocam o da çeşit kenar.
Kenar.
Burada çeşit kenar.
Geniş.
Çeşit.
Yan yana geçme.
Ama,
Hocam çeşitle eşit çok benziyor.
Ee, otuz beş, elli beş, otuz, seksen,
ama arkadaşlar açılarına göre, kenarına göre değil. O zaman
Beş.
nasıl olacak? Açılarına göre dersek
Her ilki dar aç.
dar açılı var.
Aç.
Nasıl açılı?
Geniş aç.
Geniş açılı.
Geniş açı.
Dar açı ve geniş açı.
Evet hocam hadi C'yi yapalım.
C'ye bakalım. C'de arkadaşlar burası doksan.
doksan, doksan açısı.
doksan.
doksan derece hocam.
doksan.
Hocam bunda da dik açı var.
Bir tane doksan derece var.
Kaç oldu?
O zaman
Dik açı.
Dik açı.
Dik açı.
dik yani. Açısına göre de dar, geniş ve dik diye ayırdık. Evet, diyor ki bunda da ters açıları gösterelim. Arkadaşlar yazmasını size bırakıyorum. Ben renkli kalemlerle çizeceğim.
G O N M O L P O K
Olalım. Burası
L O R
Hocam P O K ile L, L O R.
arkadaşlar burası mavi ise burası yine
E O R
M O L de mavidir.
Mavi.
Meole.
arkadaşlar burası yeşil.
Hocam M O P ve R O N.
M O P N O R.
Anlaştık mı?
Evet.
Evet.
Nor.
Şöyle yazalım. O zaman kop açısı, kop açısıyla kim? Kopla bor.
La.
Kopla lom.
Arkadaşlar mopla mopla mop ron ya da nor.
Lomla.
Nor.
Ron.
Devam edelim. Mavi yazalım. Kopla, kopla,
G O N M O L.
mol.
Mol.
Nok ya da kon.
Evet. Arkadaşlar böylelikle ters açılarımızı da göstermiş o.
Bulduk.
Elanur'un kardeşi. Elanur'u rahat bırak. Metin Gürbüz. Ne, nasıl bir yaratığa dönüştün sen? Meets'le uğraşma. Ekranını aç. Evet.
Ne oluyor?
Değişik bir yaratığa dönüşmüştü arkadaş dersi dinlerken. Evet.
Hocam Meet'tekiler şey nedir? Değişik zaten.
Evet. Diyor ki yandaki görselde Nisanur'un açı ölçülerini kullanarak çizdiği K L M ve M L N açılarını gösterdik. Bunların ölçüleri kaç derecedir? K L M'ye birlikte bakalım. K'dan çıktık yola.
otuz.
Oradan M.
otuz derecedir öğretmenim.
Otuz derece.
Buradan otuz.
otuz derece çünkü her zaman sıfırdan başlar.
otuz. Devam et. B, D, N.
Seksen derece.
seksen derece. seksen derece.
seksen derece.
seksenden otuz çıkaracağız.
Dikkat, seksen değil. Dikkat. otuzdan başlamış.
Elli.
seksenden otuz çıkaracağız.
elli.
Elli derece.
altmış. altmış.
Elli.
seksenden otuz çıkarıp nasıl altmış buluyorsun?
Hocam.
Hocam elli.
Derece olacak değerli arkadaşlar. Anlaştık mı?
Anlaş.
Evet.
Şimdi o zaman iyi dinlediniz, iyi çözdünüz.
Anlaş.
Bir Kahoot'u hak ettiniz. Yine yazılı yazılıkla ilgili Kahoot yapacağız arkadaşlar.